Merhaba arkadaşlar, bilgilendirmeler devam ediyor. Bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz üzere 27. dönem POMEM'le alakalı bir gelişme var mı yok mu? Bu konuya değineceğiz arkadaşlar. Bu sessizlik neden? Kaç hafta oldu? 2 hafta, 3 hafta oldu. Ön sağlık aşaması bitti. Hala bir açıklama yok. Parkur ne zaman olacak? Sözlü mülakat ne zaman olacak? Bunlarla alakalı herhangi bir açıklama yok. Bunların nedenine baktım arkadaşlar. Yani neden olabilir? Bu süreç neden bu kadar uzuyor? Geçen sene de uzamıştı ama bu kadar uzamamıştı. En azından Polis Akademisi sitesinden tarihler belli oluyordu. Hani şu şu tarihte yapacağız kardeşim diyorlardı. En azından millet tarihi biliyordu. Ama bu sene öyle bir şey yok. Her an bir duyuru da gelebilir, gelmeyebilir. Bunu bekleyen arkadaşlarımız var. Birçok insan mağdur oluyor bu yönde. İşi olmayan, gücü olmayan, parkur çalışan, parkur çalıştığı halde işte o antrenman yerlerine para verenler var. Bu eğitimleri almak için, işte parkur eğitimi almak için para veriyorsunuz. Yol parası, bilmem ne parası, eğitime para, oraya para, buraya para. Mağdur olan insanlar var. Bir an önce gelmesini istiyor insanlar ve bu yönde bir gelişme olmasını dört gözle bekliyorlar. Bu videodaki amacım da arkadaşlar bu gelişmelerin neden olduğunu araştırmaktı. Tabii ki de bildiğimiz üzere şu an bir süreç var. Bu süreç arkadaşlar tabii ki de pandemi süreci. Bu pandemi sürecinde her an her şey olabilir gözüyle bakıyoruz. Mesela düne kadar deneme sınavları yapılıyordu üniversite öğrencilerine veya işte lise son sınıf öğrencilerine. Dün bakanın çıkıp açıklamasıyla iptal oldu. Bakın, sınava çalışan adamlar sınavları iptal oldu. Yani belki bir senedir bu sınavlara çalışıyor, sınavları iptal oldu. Belki de üniversite sınavları da iptal olacak bu sene. Belki üniversite işte KPSS iptal olacak. Birçok etken olabilir. Şu an pandemi çok yüksek düzeyde. Ölüm sayısı, vaka sayısı, işte yapılan test sayısı falan. Arkadaşlar ya 50 bin kişiden 6 bin 7 bin kişisi pozitif çıkıyor. Yani 6 kişiden bir tanesi pozitif çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar. Normal sokakta. Gerçekten bu konuma geldi. Pandemiden dolayı bu işlerin uzayacağı zaten belliydi. Videolarımda da bahsetmiştim. Mayıs celbi ile alakalı bir video atmıştım. En son attığım Mayıs celbi ile alakalı videoda da askerlik geçen sene mesela Hulusi Akar'ın açıklamasıyla, Sayın Hulusi Akar'ın açıklamasıyla ne demişti? Kışlalara giriş çıkışı bir ay erteliyoruz. Pandeminin sürecine göre değerlendireceğiz demişti ve bitti. Başka söz söyleyecek adam var mı? Yok. Kışlalar bir ay ertelenmişti. Mayıs celbi ile alakalı böyle bir gelişme olabilir demiştim. 27. dönem POMEM'le alakalı da arkadaşlar tabii ki de Nisan'ın İlk haftalarında şu an ilk haftasıyız ve haber yok. Yani şu an 9 Nisan, haber yok. Bu parkurun Nisan sonu Mayıs başı ya da Mayıs'ın 10'u gibi başlamasını bekliyoruz. Geçen sene olduğu gibi. Ama tabii ki de pandeminin sürecine bağlı olarak bu süre iyicene uzayabilir. Haziran ayında 26. dönem POMEM eğitim kursiyerlerinin, yani polis adaylarının mezun olduğunu düşünürsek ve okulların boşaltılıp işte oraya insan sokmak için oraların dezenfektan, temizlik, tabii bir tane yer yok, bir sürü yer var. Temizlik aşaması, dezenfektan aşaması, bunların yapılmasını bekliyoruz ve yavaş yavaş artık parkur ve sözlü mülakat aşamasının başlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu ayın sonu ve Mayıs'ın ilk haftası diyebilirim. Araya bir de Ramazan ayı giriyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru yönelttim ben tanıdığım bir abi vasıtasıyla. Bizim gruplarımız var arkadaşlar. Bu gruplarda emniyet mensubu arkadaşlarımız var. İşte subay arkadaşlarımız, asubay arkadaşlarımız, muhasap subaylık sınavına girip kazanan arkadaşlarımız, POMEM'e girip kazanan arkadaşlar. Bunları soru yönelttik. Şu an için POMEM okulları daha hazır değil dedi arkadaşlar. Şu an için POMEM okulları daha hazır değil dedi. Ramazan'ın da araya girmesiyle bir takım temizlik olaylarının hızlanacağı, yani bu dezenfektan işlemlerinin hızlanması bekleniyor dedi. Ve Ramazan'dan sonraya kalabilir bu işler dedi. Yani Ramazan 12 Hazir ne oluyor? Mayıs oluyor. 12 Mayıs ya da 13 Mayıs gibi arkadaşlar Ramazan bayram başlangıcı. Bayramı geçtikten sonra ne oluyor? Zaten otomatikman diğer, yani işte 20 Mayıs'a falan denk geliyor tahmini. 20 Mayıs'tan sonrasına atabilir. Yani bizim yeni öngördüğümüz Mayıs sonu, Nisan ortası gibi verilen tarihlerle çakışıyor. Yani parkur ve sözlü mülakat aşamasının 20 Mayıs civarı başlamasını bekliyor arkadaşlar. Şu an için genel bir Türkiye ortalaması bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Birkaç yorumlara da baktım. Birkaç arkadaşıma sordum dediğim gibi ve içeride olan şu an 26. POMEM'le birlikte içeri giren arkadaşlarımız var. 26. döneme ben de girdim. 27. dönem ön sağlığa ben de girdim geçtim. Bunlarla alakalı tabii ki de bilgilendirmeler devam edecek arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız böyle videolar yasak değil mi falan filan diye soruyorlar. Arkadaşlar biz burada herhangi bir şekilde Provokasyon yapmıyoruz veya işte birilerini kötülediğimiz yok. Neyse onu söylüyoruz. Bunları söylemeye çalışıyoruz. Merak edilen konular var. Bunlara değinmeye çalışıyoruz. Mesela siz gün içinde Instagram'a, Face'e ya da işte WhatsApp'ta takılırken mesela örnek veriyorum. Ben bu işleri araştırıyorum arkadaşlar. Size bilgiler vermek için ve kanalımın büyümesi için bu işlerle uğraşıyorum. O yüzden arkadaşlar bu işler suç değil. Tabii ki de küfür edersin, söversin, sayarsın, hakaret edersin. Bunlar tabii ki de suç. Bunu tabii ki de herkesin bildiği gibi bir cezası var. Evet yani arkadaşlar 27. dönem POMEM'le alakalı sessizlik devam ediyor. Bu sessizliğin nedeni pandemi süreci. Bu pandemi sürecinin bitmesi bekleniyor. Yani bitmesi derken şu an için mesela 60 yaş üzeri aşılanma tamamlandığını söyleniyor. 40 yaş altı da birkaç 40 yaş üstü de birkaç ay sonra tamamlanması bekleniyor. Yavaş yavaş herkesin aşılanıp bu işlerin bitmesi bekleniyor kısacası. Söylemek istediklerim bunlar. 27. dönem POMEM'le alakalı da ufak bir hatırlatma. Bu gittiğiniz, yani ön sağlığa gittiğiniz yerde gireceksiniz tekrar. Yani en yakın POMEM olarak geçiyor. Yani devletin kanununda verilen bağlı olduğunuz ile ilçeye bağlı en yakın POMEM okuluna. POMEM okulu çok dolar, sizi başka bir ile de verebilir. Bu da var arkadaşlar. Atıyorum İstanbul'dasın. İstanbul'daki POMEM'e Arnavutköy'de var mesela. Arnavutköy POMEM'de var. Arnavutköy'e vermez de sana Kocaeli'ye verir. Hani İstanbul'a düşecektin? Bu öyle şeyler tabii ki de olabilir. Birçok aday var. 200 bine yakın aday başvurdu. Bunların yaklaşık 150 bini geçti. 150 binden 8 bin ayıklanacak. 142 bin elenecek. Bakın bunlar kolay işler değil. Elemek ya da işte birilerinin hayalini söndürmek. İşte hak eden kazansın diyoruz. Ama tabii ki de arkadaşlar buna bağlı olarak sizin de vermiş olduğunuz özveriler var. Parkurdur, işte ne bileyim, işte belki şu an yemek istediğiniz şeyleri yiyemiyorsunuz. Kilo almamak için, endeksinizi bozmamak için. Anladınız mı? O yüzden tabii ki de bunlara bağlı olarak maddi yönü var. Dediğim gibi videonun başında kursa para veriyorsun, ona para veriyorsun, kitap alıyorsun, sözlü mülakat kitabı alıyorsun, bunlara para veriyorsun. Bir sürü maddi yönden sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. Buradan da tabii ki de bu video vasıtasıyla seslenmeyi çalışalım arkadaşlar Polis Akademisi'ne. Gerekli açıklamaların hemen yapılmasını istiyor adaylar komple arkadaşlar. O yüzden bu bilgilerin, bu Tarihlerin açıklanmasını istiyor. En azından bir tarihin belli olsun. Bir tarih verin. Bu tarihe göre hareket etsin insanlar ve bu yönde çalışmalarını yapsınlar. İşi varsa devam etsin, gücü varsa devam etsin. Anladınız mı? Yoksa bu adamlar işlerini bırakıyorlar. POMEM polisliği kazanacağım diye ve maddi olarak kayıp görüyorlar kendilerini. Doğru, yalan değil. Ülkemizde iş bulma sorunu zaten var. Ve buna bağlı olarak da dediğim gibi 200 bine yakın başvuru, 150 bini geçmiş. 150 bin tane aday bekliyor hala arkadaşlar. 150 bin taneden 8 bin tane alacak. Hadi onun yanına 8 bin tane de yedek alacak. Yedeklerin zaten hiçbir şansı yok. En fazla 200 kişisi şanslıdır arkadaşlar. Kazanan zaten kayıt yaptırıyor. İntibak eğitimleri deseniz hemen polis mi oluyorsun? Olmuyorsun. İntibak eğitimlerinde ne oluyor? 6 ay 8 ay eğitim görüyorsun. Ondan sonra sana polislik, hatta aday polislik veriyor bir sene. Yani direkt kadrolu değil de hani aday polislik gibi oluyorsun. Ondan sonra kadrolu polisliğe geçiyorsun. Görevin belli oluyor. Çevik kuvvet mi? Hangi şehre gideceksin? Bir sürü tabii ki de hayatın başlangıcı arkadaşlar. Şu an belki 30 yaşında olan arkadaşlar var. 25 yaşında olan var. Bunların hepsi bu işleri bekliyorlar. O yüzden buradan yetkililere seslenmiş olalım. 27. dönem POMEM'le alakalı bu sessizliğin neden olduğunu merak ediyoruz. Tabii ki de pandemi süreci var. Pandemiden dolayı uzatılan işler var. Devletin bütün kurumlarında uzayan ya da uzatılması planlanan veya uzatılacak, yani mecburen uzatılacak süreçler var. Tabii ki de bunları biliyoruz, gündemi takip ediyoruz. Ama bekleyen bu kadar 150 bin, 160 bin kişinin de merakını giderin diye buradan seslenmiş olalım arkadaşlar. Bilgiler devam edecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve Asker Ol Polis Ol Instagram sayfasından da bir sorunuz varsa oradan ekleyip hemen sorunuzu yazabilirsiniz. Akşam yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Asker Ol Polis Ol Instagram sayfası benim. Ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bilgiler devam edecek. Yeni gelişmeler olursa hemen paylaşmaya çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.